Evet arkadaşlar, şimdi bu yeni yapılan eve gireceğiz. Bakın evet.
Evet. Hemen yanında park falan var bu arada. Hemen çatması.
Bu eve gizli girişimizi yapıyoruz şöyle.
Aynen. Şimdiden başlayalım. Şöyle.
Sessiz.
Sessiz olun lan.
Ama orada tahtalar var.
Dikkat edin.
Vallahi.
Telefon fenerini açsa mıydık lan? Oğlum bayağı sıkıntılıymış ha. Ses mi geliyor orada? Bir dakika gel.
Dikkat et.
Oğlum ev çok güzel bu arada.
Gel gel şuraya bak.
Burası bir ev olması. Burası bir ev.
Burası tuvalet. Ya, tuvalet burası. Aynen burası tuvalet arkadaşlar.
Burada sizlere evi de tanıtmış bulunuyoruz.
Aynen. Eve kimse daha girişini yapmadı. Bir tek inşaatçılar giriyor.
Gel gel. Burası büyük ihtimalle bir oda. Bak şurası ana kapı. Buradan girdim. Oo, burası tam şey.
Oy.
Işık kanka şu an şuralara ışık sistemi koyacaklar büyük ihtimalle.
Bak. Kanka biz bu eve taşısak nasıl olur? Bak park.
Aynen.
Böyle manzarası güzel.
Neyse gelin.
Balkonu da var.
Orada süper.
Ev güzelmiş ha.
Umarım bir, bir, bir umarım gelip bizim
Kırık dökük bir yer yoktur.
kırık dökük bir yer olsun da bizim başımıza bir şey gelmesin. Buraya giremeyiz çünkü alt kata girelim mi? Alt kata.
Yok, altı kata girmeyelim ya. Şimdi şu merdivenler sağlam mı ya? Bu tarafta evin karşısı olduğu için burası da aynı. Aa bak burada merdiven var.
Burası dubleks o zaman.
Gel. Arkadaşlar bu tarafta böyle.
Umarım evde kimse yoktur. Yoksa başımıza bela.
Buranın tuvaleti de burası. Bu ev küçük ama. Diğeri daha güzel.
Karpuz yemişler bu arada.
Afiyet olsun.
Oğlum buralar çok sıkıntılı ha. Burası tuvalet herhalde.
Tuvalet arkadaşlar. Bu tuvalet bayağı manzaralı.
Bu arada buraya bakma. Burası çimento daha kolay.
Dışarı.
Ha burası buraya çıkıyor.
Ha, iyiymiş. Kaçış noktamızı bulduk.
Oğlum şurada lağım var lan.
Şşt. Biri gelirse kaçış noktamızı bulduk arkadaşlar.
O değil, şu demirlere bir şey bize girmezse iyi.
Neyse boş ver. <laughs> Gel gel.
Oğlum her yer ayakkabı, elbise falan. Bu arada yerde çimento dökmüşler.
Bence alt kat güzel değil ya. Ben alt katta yaşamayı sevmiyorum.
Yani çok tehlikeli.
Bak şu bir tık üstü şu balkon yeri vardı ya.
Ama dubleks yapmış.
Demin gösterdiğimiz.
Ha.
O yer o kadar güzeldi ki. Balkon da var.
Üşüme girdim ama dağılmadım. Çok fazla.
Ev bayağı güzel.
Düşünsene evi bir de yıkıyoruz.
Hiç belli etmez mi? Belli mi kafa?
Değdi de acımadı. Dikkat et.
O nasıl?
Sen de mi vurdun?
Den yok, dengem bozuldu.
Tuvalet. Burası yeni bir yer ama buradan buraya geçemedim. Şöyle yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Burası yine güzelmiş. Kanka bura cam mı balkon mu?
Nasıl bal e, balkon mu olacak? Bunun kokusu.
Koşuyorlar. De buraya bir koltuk bile sığmaz ki anasını satayım.
Yani çok küçük yapmışlar evi.
Salon burası. Yok burası salon bence. Bura, bura salon bence, bura mutfak. Bura şey, yatak odası herhalde.
Yani yüz
Gel.
mutfak yüzde yüz burada çünkü balkon var.
Bismillah.
Bir üst katı daha mı çıksak? Oğlum üst kat daha bir tuhaflaştı bu arada.
Bak.
Oğlum niye tuvalet aynı yerde?
Şş, kanka bir şey sorabilir miyim? Bu ev ne biçim bir ev? Bir, bir merdiven burada, bir oradan.
E, dubleks çünkü.
Hayır ama hepsinin merdiveni değişik. Bir de merdiven hiç güzel olmamış.
Bu arada bu merdivenlere dikkat et, çok inceler. Oradan yürüme lütfen.
Dizimizi falan vururuz.
Kanka bir daha sana bak.
Hı.
Ortam bakıyor.
Oy balkon var, gel gel.
Oğlum gizli geçit var lan.
Of balkona bak. Arkadaşlar man gel çatıya da çıkalım.
Yok oğlum ya, çatıya çıkmıyor. Çatı sıkıntılı.
Bura ne? Burada küvet mi?
Burası buradan su akıyor.
<laughs> Küvet. Burayı aslında doldurup yüzseler güzel olur.
Arkadaşlar manzaraya bakın.
Arkadaşlar bizim ev şurası.
Neresi? Ha orada gözüküyor.
Bir babam çıkıyor. Ne yapıyorsunuz lan? Gel bir dakika girelim.
Oğlum bu arada burası çok alçak olmuş. Boş lan bu. Oğlum kağıt ha.
Neyse boş ver. Gel kafamıza yıkılır. Bu ne lan?
Bilmiyorum ki sana göstereceğim.
Dur şuraya gel bakalım.
Oha bu.
Kanki buraya gel gel. He.
Neredesin oğlum? Arkadaşlar Ferman'ın ilk videomuz ve çok aksiyonlu bir gizli bir geçiş oldu.
<laughs> Gizli geçit mi?
Şey, sence burada kaç tane giriş vardır?
elli.
Gel gel. Ne var? Ve bir merdiven daha var.
E bu demin geldiğimiz yer değil mi?
Yo.
Demin nereden geldik biz?
Şurada da. Burada ne var? Burada da mı merdiven var?
Demin biz nereden geldik?
Oğlum burada da merdiven var. Bir, bir tane daha balkon var.
Kanka demin biz nereden geldik kanka?
Ha kanka burası oranın yan tarafı.
He doğru, bura normal ana çıkış, biz diğer çıkıştan geldik.
Aynen orası dubleks kat oldu.
He. E buradan nasıl girecek insanlar?
<laughs> Bilmiyorum, bence buraya duvar falan bir şey yapar.
Burası son kat. Dur şu ne? Buna bakacağım. Bu ne?
<laughs>
Bu da havalandırma.
Buraya gel gitmek.
Evet arkadaşlar, eğilerek geçiyoruz.
Oğlum burada bir de.
Değil mi?
Ha?
Bağırayım mı hayat?
Yok lan yok. Bu arada benim kardeşim şurada bak, mavi elbiseli bakın. Şu an hıyarto.
Şu hıyar. Evet şu an penaltı çekiyor.
Penaltıyı serbest vuruş ve gol. Oğlum bu ne? Oğlum bak bak bu cam güzel olmuş da.
Bura mı?
Ha.
Bu ne biçim kapanmış?
<laughs> Balkon bence buraya çıkamıyor.
Bu vallahi buralara bizim balkon gibi demirlik yapmaları gerekiyor.
Bak falan yüksek yani çapraz duruyorsun.
Like atın.
Evet arkadaşlar, like abone olmayı unutmayın.
Abone olun.
Sizin için böyle pis yerlere gidiyoruz.
Daha video beğenilirse devamı da gelecek.
Aynen böyle inşa o ne lan? Oğlum başka bir eve geldik ha. Oğlum biz evin içinden evin içine.
Ev gizli geçit anasını.
Bir kuş değil mi lan bu?
Gizli değil mi? Ayaz!
Bağırma bağırma.
Bağırak lan.
Yok lan. Geç lan, ses yok ses yok. Oğlum bu ne?
Evden mi geliyor lan ses?
Merdiven ha bu.
Adamlar geliyorlarmış. Bu camları takacaklar herhalde.
Burası çok sıkıntı. Bak burayı çok sıkıntılı yapmışlar.
Yapma, gel gel.
Aynen geleyim ben.
Ayaklarım kesildi. Eskiden yoktu bende yükseklik korkusu.
Burası gene tuvalet.
Vallahi ben bu eve girdik şey olduk ya aslında.
Oğlum ev, biz nereden geldik buraya?
Labirente girdik sanki. Bura, buraya ilk kez geliyoruz şu an. Bak şimdi biz buradan geldik.
Buradan geldiğimize emin misin?
Hayır biz buradan geldik, buradan çıktık ya, o yüzden oradan şaş şaşırdık. Bakalım arkadaşlar, burada bakın burada bir gizli tuvalet var. Şurada cama. De bunun lağımı nerede anasını? İnek ki.
Bu arada burada çok ses olur oğlum. Parkta oynayanların sesi hep buraya gelir.
Aynen.
Baksana evet. Dikkat et ha, bak şeyler falan yok. Uçarsın aşağı. Az önce ben şunu elledim.
Bura çıkış mı?
Burası hani şuradan çıkıyorsun, bunlar ayrı ayrı ev.
Bu arada böyle yerlerde örümcek olmuyor çünkü yeni yapıldı. Burası çıkış arkadaşlar.
Buraya az önce girdik.
Girdik ya buraya. Daha altı yok.
Buraya girmedik oğlum.
Girdik ya buraya.
Girmedik.
Hatta çıkışa çıkmıştık da.
Oradan buraya girdik ama buradan girmedik.
Ha oradan gittik.
Gene burada bir tahta var.
Bir de eğilirken tam şak.
Bunlar
Buradan inemeyiz ya.
ne bu? Tahtalar böyle çok ağır.
Bu arada bu arada korku filmi çektiler.
Galiba.
Ama kesin biz ayarlarız, tam çekerken bu adamlar şey yapar.
<laughs> Aynen.
Bitirir hemen.
Oğlum burada bak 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 bir yer var. Oğlum bu ne?
Evet, şu an Ayaz orada.
Şuraya gidemiyoruz mu? Buradan nereye çıkıyor? Buradan nasıl çıkıyoruz? Gel lan bizi görmesin.
Evet, bizi görmüyor.
Gel gel. Oğlum, oğlum ben şundan anlamadım bak. Ben şundan aralarından ışık gelecek de.
Ha, öyle mi oldu?
Aha, evet. Ne oğlum?
E, banyo işte.
Buradan bok gidiyor herhalde. <laughs> Yüzde yüz.
Hayır anne, onlar bok çukuru.
Bu ne oğlum? <laughs> Kafayı sokup izlemek istiyorum.
Fare deliği.
Veya kafayı sokacağım burada sıçan birisini izleyeceğim.
Aynen. Hayır böyle. Sen öyle yapıyorsun ya, ben böyle telefonu öyle tutuyorum.
Aynen.
Evet evet.
Arkadaşlar merhaba. Hadi bakayım çek. Oğlum şunlar da her yerde gördüm bak. Tuvaletlerde hep bunlardan var.
Demek ki o lağım yeri.
Veya banyo. Aynen burası lağım yeri. Banyo yaparken buradan gidecek büyük ihtimalle su.
Şöyle oturacaksın. Zor değil.
Oradan oradan gider mi o ya? Tıkanıp kalır.
İşçilerin elbiseleri. Üfleş.
Harbi.
Yürü gel. Çok çıkalım.
Aynen çıkalım.
Bak boku izle zaten.
Arkadaşlar yani biz elimizden geleni yaptık. Bu arada istediğiniz şeyleri yorumlara yazıp onları da yapabiliriz. Siz ne istiyorsanız o challenge'ları yap yapacağız yani. Yani ev böyleydi arkadaşlar. Bence güzel ama küçük yani.
Bağırma. Dur bir göstereyim ya.
Küçük ve çok küçük. Neymiş? Arslan Konut İnşaat'mış.
Evet, biz şuralara gittik. Burası bu.
Aynen.
Buralar şeydi herhalde.
Buraya gitmedik biz bu arada.
Buralar dubleks, buralar normal.
Aynen şu iki kat dubleksi. Bir de şurası dubleksi sanki.
Her yere gittik ya.
Aynen ya. Alt kata da gittik.
Evet arkadaşlar.
Alt kata.
Like atın, abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.
Bay bay.